Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, çok lezzetli, nefis bir çıtır tavuk tarifi paylaşacağım. Kesinlikle denemeniz gereken harika bir yemek tarifi oluyor. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle burada beş yüz gram kadar kemiksiz tavuk göğsü var. Güzelce yıkayıp doğradım. Ne çok büyük ne de çok küçük olacak şekilde doğradım. Sonrasında çöp şiş kullanıyorum ve doğradığım tavuk göğsünü çöp şişe takıyorum. Şöyle yaklaşık altı yedi adet olacak şekilde hazırlıyorum. Bu boyut yeterli olacaktır. Dediğim gibi güzelce doğradım. Boyutları da bu şekilde yeterli olur. Ve gördüğünüz gibi hazır. Kesinlikle çok pratik ve çok lezzetli bir yemek tarifi oluyor. Piştikten sonra da göreceksiniz çıtır çıtır oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Ben toplamda sekiz adet çöp şiş elde ettim bu arada. Sonrasında artık harcını hazırlamaya geçiyorum. Harcı için yarım su bardağı unu şöyle bir tabağa ekliyorum. İçerisine baharat olarak tuz, karabiber, kekik, tatlı pul biber ve iki diş de sarımsak ezip ekliyorum. Hepsinin miktarını aşağıya ekleyeceğim açıklamalar kısmına. Sonrasında yarım su bardağından biraz fazla su ekliyorum. Ama ne olur ne olmaz diye azar azar eklemenizi tavsiye ederim. Çok koyu bir kıvamının olmaması gerekiyor. Kalan suyu da ekliyorum ve güzelce bir çatal yardımıyla karıştırıyorum. Hafif böyle akışkan bir kıvamının olması gerekiyor. Bu harç ile hazırladığınız tavuklar kesinlikle çok lezzetli oluyor. Sonrasında ayrı bir tabağa da şöyle bir su bardağı kadar unu ilave ettim. İlk öncelikle tavukları güzelce una buluyorum. Sonrasında hazırladığım harca da buluyorum ve bu şekilde hazır oluyor. Hazırlaması gördüğünüz gibi oldukça pratik ve genelde evdeki malzemeler ile hazırlanıyor. Tekrardan diğerini alıyorum. İlk öncelikle una buluyorum. Sonrasında da hazırladığım harca buluyorum. Her yerine gelecek şekilde hazırlıyorum. Sonrasında artık kızartma işlemine geçiyoruz. Tavayı ocağa aldım. İçerisine bir miktar yağ ekledim. Yağ ısındıktan sonra hazırladığım tavukları kızartmaya başlıyorum. Tavaya bu şekilde koyuyorum. Eğer çöp şişler biraz uzun gelirse, tavanıza büyük gelirse hafifçe uçlarından kısaltabilirsiniz. Ve kızartmaya başlıyorum. Şöyle güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Bu arada yanmaması için ara sıra altını kısabilirsiniz. Ben büyük ocakta kızarttım bu arada. Diğer taraflarını da döndürüp pişiriyorum. Her iki tarafını da güzelce pişiriyorum.
Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Evet, hepsini iyice çevirdim. Şimdi diğer taraflarını da pişirmeye başlıyorum. Böyle nar gibi kızarıncaya kadar pişireceğim. Çıtır çıtır çok lezzetli bir tavuk elde edeceğiz. İyice piştikten sonra artık tavukları alabilirim. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce kızardı ve artık servis tabağıma alıyorum. Şimdi piştikten sonraki çıtırtısını da size dinletmek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, nefis bir tavuk tarifi. İçi de çok güzel bir şekilde pişti. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.